Merhaba arkadaşlar. Bugün Vue.js 3. videoya devam ediyoruz. Bu dersimizde Vue Component'i anlatmaya çalışacağım. Bu component ne işimize yarar, nasıl kullanılır göstermeye çalışacağım. Şöyle ilk olarak söylemem gerekirse Vue Component'i kullanmamız için aşağıda gördüğünüz gibi new Vue olarak bir Vue dosyasını include etmem gerekiyor, oluşturmam gerekiyor. Ardından Vue Component'i şöyle oluşturuyoruz. Vue Component yazıyoruz. Parantez içinde komponentimizin ismini yazıyoruz. Örneğin bizimki component olsun. Sonra virgül koyup süslü parantez içinde bu komponentimizin, yani bizim şu anki component isimli komponentimizin özelliklerini yazacağız. Örneğin bir template yazalım. Template kısmı komponentin HTML kısmı olmuş oluyor. Örneğin biz oraya h1 yazıp yazalım. Burada tekrar h1'i kapatırsak şu an biz komponentimizin içine h1 HTML tagını gömmüş olduk. Yani şöyle ki nasıl burada bir h1 tagı yazıyorsunuz, aynı o şekilde template de bu görevi görüyor. Şimdi komponentimizi çağıralım. Komponenti de bir tag olarak çağırıyoruz. Örneğin benim komponentimin ismi component olduğu için böyle yazdım. Mesela benim komponentim my component olsaydı bu tag'e de my component demem gerekecekti. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım, template'in içinde yazdığım yazılım burada benim HTML kısmı browser'ımda gözükmesi lazım. Gördüğünüz gibi geldi. Template kısmından. Bir de template'e nasıl ki burada data yazıp number diyorduk. Mesela 0 diye yazıyorduk şu kısımda. Burada da aynı şekilde bir tane data yazalım, yaratalım. Data function diyelim. Sonra bir tane number adında variable return etsin. O da 5 olsun.
Şimdi bunu bizim H1 taglerimizin içine yazdıralım. Nasıl burada iki süslü parantez içine yazdırıyorsak aynı bu şekilde de burada yazdırabiliriz. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi sayımız geldi. Bir farklı şekilde de template'i burada çağırabiliriz. Örneğin template diyelim. Template tag içine de ID'mizi verelim. ID'miz de temp olsun. Burada da yine tırnak içinde ID'mizi çağırdığımız zaman bizim template'imiz artık buradaki kısım oldu. Buraya yine aynı şekilde h1 tag'ın içine biz number'ımızı yazarsak ekrana gelecektir. Gördüğünüz gibi, hatta değiştirelim emin olmak için. Gördüğünüz gibi geldi. Bir de component'te şöyle bir kısım var. Örneğin bir tane daha değişken oluşturalım. Adına da mesaj diyelim. Boş bir değişken olsun. Biz componentimizin içine props yöntemiyle data gönderebiliyoruz. Örneğin buraya is, daha doğrusu message dediğim zaman, örneğin mesajda Murat yazsın. Bu mesaj props olarak bizim componentimize gidiyor. Ben bunu örneğin mesela bir tane projeniz var. Burada bir sayfanız var. Bir JavaScript dosyanız var. Siz burada bir veri oluşturmuşsunuz ama bu veriyi içindeki bir component'e göndermek istiyorsunuz. Onu da prop sayesinde yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben mesajı props olarak component'in içine göndermiş oldum. Bu dışarıdan benim component içindeki mesajı değiştirme yöntemi diyebiliriz anlaşılması için. Şöyle yapalım. Bunu da şöyle çağırıyorsunuz. Props diyorsunuz. Message dediğiniz zaman artık siz oradaki kısmı çağırmış oldunuz. Buraya da mesajı yazdıralım. Gördüğünüz gibi Murat geldi. Mesela bir tane daha component oluşturalım. Daha iyi anlamanız için. Buna da Altay diyelim. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı component. Fakat benim içine gönderdiğim datalar farklı olduğu için, props'lar farklı olduğu için ekrana tabii ki de benim gönderdiğim datayı yazdı. Çünkü benim gönderdiğim data component'in içindeki benim message değişkenimi değiştirmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar yeter. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.